Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Önceki bölümde evi yarısını yapmıştım. Şimdi ise komple tamamladım. Çatısını tamamladım. Aşağıya birkaç tane hayvan ekledim. Ondan sonra evin içi de bayağı bir güzel şekilde eşyalarımı getirdim arkadaşlar. Bugünkü amacımız arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz gibi bir tane maden ocağı yapmak. Sebebi madene aşırı ihtiyacımız var. Şimdiden madenin girişini açayım da. Şurası güzel olacak gibi duruyor. Şuraya bir tane maden ocağı açacağım. Şimdi maden ocağı için biraz malzeme toplamam gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odunları topladım. Yaklaşık bir stek 45 tane odun topladım arkadaşlar. Bu odunlarla şimdi maden ocağımızı yapmaya başlayalım. 15 tane fıçı yapalım arkadaşlar. Ya da 8 tane yeter. Üstünde taşları biraz eritelim. Biraz daha oldu. Evet. Şimdi maden ocağının alanını açalım. Maden ocağını şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Şurada. Şuraya da alalım. Şuradan da bir blok alalım. Şimdi şurayı almaya devam edelim. Biraz büyük oldu sanki ya. Şurayı şu şekilde kapatıp etrafında şöyle. Yeter. Tamam. Şimdi arkadaşlar ağır ağır malzemeleri koymaya başlayalım. Şeklini atalım, temelini atmaya başlayalım. Nasıl bir şey yapacağım henüz aklımda değil. Düşüne düşüne yapacağım.
Şimdi şurası 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Bura bu şekilde oldu. Buradan aşağı direkt madenin yerini açarız. Şimdi ise şurayı bitireceğim. Da şurası. Şurada. Tam olarak şurası. Şuradan şöyle çaprazlamasına hafiften bir güzel giriş yapmayı istiyorum. Şunu alalım. Ya da direkt şu şekilde yapalım burayı. Şu şekilde. Burası tamam. Şimdi bunların üstüne eritilmiş taş koyalım. Şura şu şekilde. Ondan sonra şurayı birer blok daha yükseltelim. Sonra şuralar şöyle olsun. Sonra bir şey daha ekleyeceğim. Şunu şu şekilde yapıp gidelim. <clears throat> Şimdilik burası şu şekilde güzel oldu ya. Ya da daha da geliştirebiliriz. Bence de daha da geliştirelim. Şöyle olmadı. Burası böyle kalsın. Şura, şura.
Bir hata oldu ya. Hatta büyük bir hata oldu arkadaşlar. Hızlıca hatayı düzeltip geliyorum. Hem de bayağı bir sıkıntı hata. Evet. Hatayı düzelttik ama şimdi tekrardan taş ısıtmamız gerekiyor. Biz de o sıra maden ocağının ilk girişini açalım arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Şunu şu şekilde yontalım. Daha güzel gözükür. Sonra şurada şöyle bir bağlantı yapalım. Bence güzel bir giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi şu iç tarafını da düzenlemek istiyorum.
Bence güzel bir maden oldu arkadaşlar. Bir sonraki bölümlere doğru madenin komple aşağısına doğru ineceğim. Bence şimdilik bayağı bir güzel oldu. İlerleyen zamanlara doğru belki değişim yapabilirim. Duruma bağlı. Farklı bir maden de yapabiliriz yani. Şimdilik gayet iyi. Bir sonraki bölümde de artık köy ararım. Ondan sonraki bölüm köyleri getirir. Köyleri güzel bir yer yaparım herhalde.